Hiç? Acayip bir şey, konferans varmış yarın saat 7'de. Kültür merkezinde.
Kıymetli misafirler, saygıdeğer meclis üyeleri, oturumu açmadan önce hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yoklama yapalım.
Zeydan Karalar, Akif Kemal Akay, Fatih Mehmet Kocaispir, Soner Çetin, Hülya Erdem, Bilal Uludağ, Kazım Özgen, Kasım Karaköse, Saadettin Aslan, Necip Topuz, Mustafa Çay, Ahmet Sel, Türkeş Filik, Remzi Ergü, Mustafa Akgedik, Mustafa Şahin Gökçe, Abdullah Avcı, Abdullah Kaçar, Ahmet Akpınar, Ali Yaşar, Arif Yüceli, Askeri Dağlı, Atilla Göktaş, Bahadır Ceyhanlı, Cafer Boyraz, Cemal Demirdağ, Cemal İlçi, Cihan Şener, Durmuş Taşpınar, Elif Uzun, Erdal Hatipoğlu, Firdevs Cingözler, Furkan Bozkurt, Güngör Geçer, Hatice Yılmaz, Haluk Sığınç, Hasan Dönmez, Hasan Karaoğlu, Hüseyin Güngör, İhsan Topçu, İlker Önük, İsmet Yüksel, Kemal Çelik, Kemal Şahin, Leyla Karakaş, Lütfi Ceyhan, Mehmet Ali Erzin, Mehmet Dayanıklı, Mehmet Sertaç Durak, Mehmet Yapıcı, Metin Boğa, Muhammed Bayram, Murat Duman, Murtaza Kılçık, Mustafa Bayar, Mustafa Demirtaş, Mustafa Ekici, Mustafa Fidan Vursavuş, Nusret Saçlı, Ozan Gülaşlı, Rafet Avan, Recai Mercimek, Recep İzci, Ruhi Gül, Sedat Gül, Serdar Seyhan, Sevilcan, Süleyman Göçer, Şinasi Tutar, Tahsin Şahin, Vedat Cengiz, Vedat Gündoğan, Vedat Özler, Volkan Bayrakçı, Yasemin Şule Özülkü, Yusuf Arısoy, Yusuf Eroğlu, Yusuf Sırkıntı, Zafer Koç.
Çoğunluğumuz vardır. Oturumu açıyorum. Mazeret dilekçesi.
Var başkanım. Adana Büyükşehir Belediye Meclis Başkanlığı'na 22 Kasım 2021 Pazartesi günü saat 14'te yapılacak olan Büyükşehir Belediye Meclis toplantısına katılamayacağımdan dolayı mazeretli sayılmamı arz ederim. Murtaza Kılçık.
Mazeret dilekçesinin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli meclis üyeleri, bir önceki meclis tutanakları siz kıymetli meclis üyelerine dağıtılmıştır. Maddi hata itirazı var mı? Yoksa oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündem dışı. Buyur abi.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlar, kıymetli basın, sayın misafirler, hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Herkese güzel bir hafta temenni ediyorum. Değerli arkadaşlar, geçen hafta bir rahatsızlık geçirmiştim. Cumartesi akşamı. Çok şükür şu anda iyiyim. Özellikle Adana Başkent Hastanesi acil servisine çalışan herkese, Anjiyomu yapan doçent doktor Sayın Tansel Erol Bey'e ve tüm yoğun bakım çalışanlarına, herkese çok teşekkür ediyorum. Ayrıca Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanımız Sayın Bünyamin Avcı Bey'e ve yöneticilerime, ayrıca yine Adana Büyükşehir Başkanımız Sayın Zeydan Karalar Bey'in beni ziyaret etmelerinden dolayı kendine teşekkür ediyorum. Karaisalı Belediye Başkanımız Sayın Saadettin Aslan'a teşekkür ediyorum. Tüm meclis üyesi arkadaşlarıma ilgilerinden ve alakalarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Herkes sağ olsun, var olsun. Herkese sağlıklı günler, güzellikler diliyorum. Başkanım çıkmışken iki şey daha söylemek istiyorum. Yüreğir'de Kolordu Komutanlığı önüyle, yani Kışla Caddesi ile Ege Batur'un birleştiği bir alanda, biliyorsunuz arkadaşlar oraya adliye yapıldı. Orada yoğun bir trafik oluşmaktadır. Ve aralıklarla görüyoruz bir kaza meydana gelmektedir. Çok acil buraya trafik işaretlerinin konulmasını ve yapılmasını rica ediyorum. Bir diğer de arkadaşlar yine Kabasakal Mezarlığı önünde bilindiği üzere orası aynı zamanda hem sürücülerin eğitim alanı, müthiş bir trafik yoğunluğu oluşuyor. Orada hemen hemen her gün kazalar meydana gelmektedir. Buraya da aynı şekilde bir trafik işaretinin konulmasını, ışıklandırma yapılmasını. Yine ayrıca Şambayadı köyünden gelirken orada bir yükseklik var. Aşırı derece yine gelişlerde çok miktarda kaza oluyor. İnsanlar çok hızlı geliyorlar. Mezarlığın önünde aşırı derecede bir kaza meydana geliyor. Yine aynı şekilde buradaki yolun da en az 1-2 metre aşağıya çekilerek düzelmesini talep ediyorum. Bu duyguları hepsini sevgiyle selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Buyurun Serdar Bey.
Sayın Başkan, değerli arkadaşlar. Kamuda ya da özelde farklı meslek gruplarında, farklı alanlarda hizmet veren, görev alan bir dolu insanımız, emekçimiz var. Bunların kendi mesailerine dönük, emeklerine dönük, mesleklerine dönük örgütlenmeleri ve bu mesleklerini duyurabilen, kamuoyunda karşılık görmelerini sağlayabilecek ve kamuoyunun da duyarlılığını getirecek olan günleri vardır. Örneğin 24 Kasım'da Öğretmenler Günü'nde olduğu gibi. Elbette ki 24 Kasım'da öğretmenlerimize dönük gereken duyarlılığı gösteren mesajlarımız olacaktır. Ama bugün 22 Kasım Diş Hekimleri Günü.
Bu alanda kamuda ve özelde görev alan, mesleğini başarıyla devam ettirebilen, emeğinin karşılığını yeterince alsa da almasa da halkın sağlığıyla ilgilenen ve bu alanda görev alan tüm hekimlerimizin gününü kutluyorum. Bu hekimler arasında bir kişi var ki genelden benim için biraz farklılık arz ediyor. Söz almamın nedeni de bu. Kızım bu yıl diş hekimi olarak mezun oldu ve mesleki hayatına da adımını atmış oldu. Bu vesileyle bu gururu da bana ve aileme yaşattığı için kızıma teşekkür ederken meslek hayatında da başarılar diliyorum ve tüm diş hekimlerinin gününü bir kez daha kutluyorum. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyoruz. Başka var mı arkadaşlar? Gündeme geçelim.
Evet, komisyon raporlarının bağlayıcı bölümünü okuyalım.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Kozan ilçesi Mahmutlu Mahallesi 455 ada 2 parsel sayılı taşınmazda 40 metrekarelik trafo alanı oluşturulmasına yönelik hazırlanan ve Kozan İlçe Belediye Meclisi'nin 02.08.2021 tarihli ve 131 sayılı kararı ile onaylanan 1/1000 ölçekli uygulama imar plan değişikliğine ait teklifin idareden geldiği şekliyle kabulüne 5216 sayılı yasaya istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporunun kabulü.
Komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Çukurova ilçesi Şenbayadı Mahallesi 11.817 ada bir parsele yönelik hazırlanan 1/5000 ölçekli Nazmi İmar Plan Değişikliğine ait teklifin Adana 2. İdare Mahkemesi'nin 22.09.2021 tarihli ve 2020 Taksim 485 esas 2021 Taksim 1314 karar sayılı iptal kararı doğrultusunda idareden geldiği şekliyle kabulüne 5216 sayılı yasa istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporunun kabulü.
Evet, kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Yüreğir ilçesi Cumhuriyet Koze Yeşilbağlar Mahallesi'nde yaklaşık 75 hektar alana yönelik hazırlanan 1/1000 ölçekli uygulama imar planı plan notu değişikliğine ait teklifin idareden geldiği şekliyle kabulüne 5216 sayılı yasaya istinaden gerekli kararın alınması için Evrak'ın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporunun kabulü.
Komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir.
Sayın Başkan, gündemin 49. maddesi Seyhan ilçesi Zeydinli Mahallesi ile ait 1/5000'lik bir teklif. Teklifin İmar ve Bayındırlık, Turizm ve Sanat, Kadın ve Erkek Eşitlik Komisyonlarına havalesi.
İlgili komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Sayın Başkan, şu anda gündemimizde başka madde yok.
Değerli
Komisyonlardan gelecek olan raporları görüşmek üzere.
meclis üyesi arkadaşlar, bir sonraki birleşimimiz komisyonlardan gelecek maddeleri görüşmek üzere 23 Kasım 2021 Salı günü saat 14'tedir. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.